Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere söz talep eden Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Burcu Köksal. Buyurun Sayın Köksal. Süreniz 5 dakika.
Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, benim için çok zor bir konuşma. Burada birçok kez konuşma yaptım ama en zor konuşmalarımdan birisi. Geçtiğimiz pazartesi günü Afyonkarahisar, seçim bölgem Afyonkarahisar ili İscehisar ilçesine bağlı Çatal köyünde öğrenci servisinin kaza yapması sonucu 4 öğrencinin yaralanıp 5 ana kuzusunun hayatını kaybetmesi bize taşımalı eğitimin acı gerçeğini bir kez daha göstermiş oldu. Yıllardır söylüyoruz ama hep kulak arkası ediyorsunuz. Okul öğrencinin bulunduğu yerde olmalı. İşte okul olmadığı için bu yavrular hayattan koparıldı. Şimdi diyeceksiniz ki köy okulları maliyetli, öğretmen sıkıntısı var. Bir sürü bahanenin arkasına sığınacaksınız. Ama biliyorum ki bunların hepsi fasarya. Çünkü son 6 yılda taşımalı eğitime 16,3 milyar lira para harcadınız. Bu parayla köy okullarının tamir, bakım, onarımını, tadilatını yapabilirdiniz. Bu parayla atama bekleyen yüz binlerce öğretmeni bu okullara öğretmen olarak atayabilirdiniz. Okulu açmadınız, öğretmeni atamadınız. Bugün maalesef o açmadığınız okulun bahçesinde 5 yavrumuzun cenaze namazını kıldırdınız. Kapalı olan okulun sıraları bu küçücük bedenlere musalla taşı oldu. Köy muhtarı diyor ki defalarca gittim, dilekçe verdim, okulu açın, öğretmen gönderin ama maliyetli olur dediler, açmadılar diye ağlıyor. Hadi okulları açmadınız, köydeki çocuklarımızın öğrenci servislerini doğru dürüst denetleyebilirdiniz. Çatal köylüleri, çocukların aileleri diyor ki ihaleye giren araç başka, taşıyan araç başka. İhaleyi alan şoför başka, taşıyan şoför başka. İhale şartnamesine göre kiralık araç çalıştırıp çalıştırmayacağı belli değil. Aracın arkasında okul taşıtı yazmıyor. Okul taşıtı olarak fenni muayeneden geçti mi, geçmedi mi belli değil. Kazanın yapıldığı yolu kim yaptı? Mıcır neden temizlenmedi? Soruların cevabı yok. Kapısı çuval ipiyle bağlanan, emniyet kemeri olmayan, hız kontrolü yapılmayan aracın denetleyeni de yok. Bu bir cinayettir, cinayet. Bu çocuklar göz göre göre ölüme gönderildi. Aileler öncesinde şoförün çocuklara kötü davrandığını, tekme atarak araçtan indirdiğini, kış akşamlarında uzakta bıraktığını, Bu durumu da defalarca jandarmaya şikayet ettiklerini söylüyorlar. Sonuç ne? Sorunlara kayıtsız kalan bir il Milli Eğitim Müdürü ve sorunları görmezden gelen İscehisar Kaymakamı ve giden 5 küçük can. Kaymakam Bey kendi görev alanına bakmaktan ziyade köylülerin, muhtarların hangi muhalefet milletvekiliyle görüştüklerini takip ediyor. Bu konuya da ileride ayrıca değineceğim. Kazanın olduğu gün ölen çocuğumuz Melisa'nın babaannesi diyor ki sabah çocukları aldı, tozu dumana katarak gitti, arkasından yavaş diye bağırdık. Aileler aracın şoför tarafından pazarcı aracı olarak kullanıldığını ve o günde İscehisar ilçe pazarı olduğu için şoförün o ilçe pazarına yetişmek için özellikle hızlı kullandığını, bir an önce çocukları Alanyurt'taki okula bırakıp o pazara gelmek için uğraştığını söylüyorlar. Özellikle bakın köydeki öğrencileri taşıyan öğrenci servislerinin kontrolü düzenli bir şekilde yapılsaydı, araçlara araç takip sistemi takılarak hız ve güzergahı denetlenseydi, kontrol altında tutulsaydı bugün belki bu kaza olmayacaktı. Bu çocuklar hayattan koparılmayacaktı. Bunlar veteriner olmak istiyordu, öğretmen olmak istiyordu, hemşire olmak istiyordu. Ben pazartesi günden bu yana uyuyamıyorum geceleri. Bu çocukların, ailelerin görüntüsü aklımdan çıkmıyor. Ama bunun vebali sizin üzerinizde. Denetim yapmadığınız için, kayıtsız kaldığınız için, bile bile ölüme gönderdiğiniz için, onun için elinizi bir kez olsun şu vicdanınıza bir koyun. Geleceğimiz olan çocuklarımız için vermiş olduğumuz bu önergeyi kabul edin. Gelin birlikte araştıralım.
Tamamlayalım lütfen.
Melisa, İsmail, Damla, Nisa ve Teslimelerin ölmemesi için elimizden geleni yapalım. Ben de bir anneyim ve bunu bir anne olarak sizden istiyorum.